Herkese merhaba. Ben diyet asistan diyetisyenlerinden İlayda. Bugün sizlere 50 yaş üstü kadınlar için en iyi 3 beslenme modelini anlatmaya çalışacağım. Sizler de sizin için hangi diyetin en uygun olduğunu öğrenmek isterseniz diyet asistan diyetisyenlerine başvurabilir, haftanın 7 güne iletişimde kalacağınız online beslenme danışmanlığı hizmeti alabilirsiniz. Yaşamın ilerleyen aşamalarına zarif bir şekilde geçmeye çalışan kadınlar için çok sayıda diyet seçeneği baş döndürücüdür. Ancak bunların hepsi sağlığınız için iyi değildir. 50 yaşın üzerindeki birçok kadın kalp veya beyin fonksiyonlarını desteklemek, menopoz semptomlarını kontrol etmeye yardımcı olmak veya genel sağlıklarını iyileştirmek için diyetler arıyor. Gelin şimdi hep birlikte en uygun beslenme modellerini inceliyor olalım. 1. Her alanda başarılı Akdeniz diyeti. Akdeniz diyeti 50 yaşın üzerindeki kadınlar da dahil olmak üzere neredeyse herkes için sürekli olarak en sağlıklı beslenme düzenlerinden biri olarak değerlendirilmektedir. Ağırlıklı olarak bitki temelli olmasına rağmen aynı zamanda orta miktarda balık ve süt ürünleri ile küçük miktarda yumurta, kümes hayvanları ve kırmızı et içerir. Araştırmalar bu diyetin kalp hastalığı, diyabet, kanser ve zihinsel gerileme gibi çeşitli kronik ve yaşa bağlı hastalık riskini azalttığını göstermektedir. 2. Kalp sağlığı için en iyisi, DEŞ diyeti hastalık kontrol önleme ve merkezlerine göre kalp hastalığı 50 yaş üstü kadınlar için önde gelen ölüm nedenlerinden biridir. Dahası kalp hastalığı için önemli bir faktör olan yüksek tansiyon oranları menopoz başlangıcından sonra önemli ölçüde artar. Hipertansiyonu durdurmaya yönelik diyet yaklaşımları yani DASH diyeti. Hipertansiyon olarak da adlandırılan yüksek tansiyonu önlemek ve tedavi etmek için tasarlanmıştır. Düşük sodyum içeriği ve kan basıncını düşürmeye yardımcı olduğu bilinen kalsiyum, potasyum ve magnezyum yönünden zengin yiyeceklere vurgu ile karakterizedir. Daş diyetinin temeli ise esas olarak sebzeler, meyveler ve az yağlı süt ürünlerinden. Ardından da orta miktarda tam tahıllar, baklagiller, kuru yemişler, tohumlar, Balıklar ve küme hayvanlarından oluşur. Kırmızı et ve tatlılar genellikle tavsiye edilmez ancak ara sıra izin verilir ve işlenmiş veya iyileştirilmiş etler yasaklanmıştır. 3. Beyin sağlığı için en iyisi: MIND Yaş ve cinsiyet prevalansı kadınlarda erkeklerden önemli ölçüde daha fazla olan demans için birinci risk faktörleridir. Aslında Alzheimer hastası olan kişilerin kabaca 3'te 2'si kadınlardır. MIND, Akdeniz ve DASH diyetlerinin unsurlarını birleştirir. Tam tahıllar, meyveler, yeşil yapraklı sebzeler, fasulye, zeytinyağı ve yağlı balık gibi yiyecekleri vurgular. Kızarmış yiyecekler, kırmızı et, tereyağı, peynir ve tatlılar önerilmez. Çok sayıda çalışma MIND diyetinin demans riskini azalttığını saptamıştır. Diyeti yakından takip eden kişiler en büyük azalmış riske sahipken yalnızca orta düzeyde uyanlar bile daha yavaş bir zihinsel düşüş yaşayabilir. 50 yaşın üzerinde bir kadınsanız en iyi diyet uzun vadede devam ettirebileceğiniz beslenme modelidir. Ve arkadaşınız, kız kardeşiniz veya komşunuzun uyguladığı diyet ile aynı görünmeyebilir. Diyetiniz sevdiğiniz yiyecekleri içermeli, kendinize en iyi şekilde hissetmenize yardımcı olmalı ve vücudunuzun ihtiyaç duyduğu tüm besinleri sağlamalıdır. Bu listedeki diyetler arasında seçim yaparken kişisel ihtiyaçlarınızı göz önünde bulundurun. Yaşam tarzınız, beslenme alışkanlıklarınız ve de sağlık durumunuzu göz önünde bulundurularak sizin için en uygun olan bu kategoriye diyet hislerinizle beraber karar verebilirsiniz. Bu doğrultuda diyet asistanın kapısı sizlere her zaman açık. Haftanın 7 günü iletişimdeyiz. Mutlu ve sağlıklı günler diliyorum hepinize. Hoşçakalın.